Arda hadi bakalım oğlum, okul vakti.
Tamam anneciğim ya, geliyorum geliyorum.
Oha Arda oğlum, sen misin bu, ne oldu sana?
Evet anneciğim evet, benim ya, benim Arda ben. Tabi kaslarımı görünce şaşırdın değil mi, şaşırdın.
Evet oğlum ya, çok şaşırdım hem de, bu ne böyle?
Evet anneciğim, çünkü ben artık süper kahramanım. Süper kahramanlar nasıl olur? Kaslı olur. Ben de kaslıyım yani.
Vay be oğlum, artık demek ki süper kahraman oldun. Aferin oğlum aferin, gurur duyuyorum seninle.
Evet anneciğim, sağ ol sağ ol. Anneciğim şimdi sana birkaç tane süper güç göstereyim.
Aa evet oğlum evet, bana süper güçlerini göster.
Tamamdır anneciğim ya, bak şimdi gördün mü beni, havadayım. Evet anneciğim, bak şimdi gördün mü beni, havaya çıktım.
Aa Arda, gözlerime inanamıyorum oğlum, sen uçuyorsun. Gerçekten süper kahraman olmuşsun sen.
<laughs> Evet anneciğim ya, doğru söyledin, süper kahramanım ben. Baksana bana, uçuyorum.
Ama oğlum okula geç kalacaksın bu arada, söylemeyi unuttum.
<laughs> Anneciğim merak etme, okula zaten uçarak gideceğim. Bu şekilde gideceğim, görüyor musun? Uçuyorum. Oley.
Of ya, karnım gerçekten çok acıktı. Hazırladınız mı bakalım yemeklerimi?
Evet efendim, hazırladık yemeklerinizi.
Evet Rüzgar Bey, hazırladık yemeklerinizi.
Evet ya, gerçekten de sofra çok lezzetli görünüyor. Her şeyi yapmışsınız. Evet ya, şimdi bunları bir güzel yiyelim bakalım. Madem öyle artık yiyelim bakalım yemekleri.
Of ya, Rüzgar yine galiba aşçılara yemek yaptırdı. Neyse ya, anlarız şimdi anlarız. Girelim bakalım. Rüzgar oğlum ne yapıyorsun burada? Sana yemek yemeyeceksin demedim mi?
Olamaz babacım olamaz, sen nereden çıktın? Ben de burada yemek yiyordum ya, acıktım biraz da.
Rüzgar ya, bir de benim aşçılarıma yemek hazırlatmışsın.
Evet efendim, sofrayı biz hazırladık.
Evet Zengin Bey, oğlunuz emretti.
Tamam babacım tamam, yemem o zaman, yemeyeceğim. Ama şu tavuk da gerçekten çok güzel duruyor. Aslına bakarsan şu pasta da çok güzelmiş ya, çok güzel.
Hayır Rüzgar, yemeyeceksin onları, hemen okula gidiyorsun.
Tamamdır babacım, süper gücümü kullanarak okula gideceğim.
Allah Allah Rüzgar ya, ne süper gücünden bahsediyorsun sen?
Babacım ben artık süper kahramanım. Bak şimdi sana ne göstereceğim. <laughs> Görüyor musun babacım, bu kadar hızlı koşabiliyorum işte. Süper kahraman olduğum için bu kadar hızlı koşabiliyorum işte, koşabiliyorum. Kimse benden daha hızlı koşamaz yani, koşamaz.
Vay be Rüzgar, vay be, neymişsin sen? Harbiden rüzgar gibisin, rüzgar gibi.
<laughs> Evet babacım, bak arkandayım bile.
Oha oğlum ya, oha, ne zaman gittin oraya?
Babacım rüzgar gibiyim demiştim sana. Neyse hadi bakalım, ben okula yetişeceğim, hadi görüşürüz. <laughs> Hadi bakalım uçalım biraz. <laughs> Çok hızlıyım, çok hızlı.
Vay be, şuna bakın, kuş gibiyim bildiğin. Oley be oley, tüm şehri de görebiliyorum yani. Ulan ya, uçmak ne güzelmiş. Hadi bakalım hadi ya, şimdi bir okula iniş yapalım. İnelim hadi.
Allah Allah ya, bu pis rüzgar nereden çıktı?
Ulan Arda yine mi sen? Bir de uçarak geliyor ya, kendini süper kahraman sanıyorsun.
Kardeşim ya, mal mısın sen? Ben zaten süper kahramanım.
Arkadaşlar şuraya bakın, Ayda rüzgar gelmiş.
Evet ama yine kavga ediyorlar.
<laughs> Kardeşim asıl ben süper kahramanım. Çok hızlı koşabiliyorum.
Evet oğlum ya, koşmakta ne var? Yiyorsa gel uç bakalım.
Ay Rüzgar, Arda lütfen kavga etmeyin.
O da ne? Simay mı bu? Aa, Simay.
Arda, Rüzgar lütfen kavga etmeyin ya, yeter artık. Simay ya sen yeter ki böyle de, senin için ölürüm bile.
Asıl ben ölürüm ya, ben ölürüm.
Arkadaşlar ya siz çok şanslısınız. Biriniz uçabiliyorsunuz.
Aynen ya, biriniz de çok hızlı koşuyor. Keşke ben de süper kahraman olsam.
Evet ama süper güçlerinizi bence kullanamıyorsunuz. Keşke polis falan olsanız ya, öyle daha havalı olur. Ayrıca ben polis erkekleri çok seviyorum. Herkesin canını kurtarıyorlar. Ayrıca çok yakışıklı oluyorlar bir kere.
Vay be, Simay demek polislerden hoşlanıyor.
Nasıl yani Simay, sen polisleri mi seviyorsun? E tabii ki ya, polisleri bütün kızlar sever. Polisler bence çok yakışıklı. Ay ya keşke benim de bir polis sevgilim olsaydı.
Demek öyle ha, demek öyle. Benim acilen Kerem komiseri bulmam lazım.
Aynen öyle, benim de bulmam lazım, benim de.
Ben de polis olacağım, bekle beni Kerem komiser, geliyorum.
Benim polis olmam lazım, polis olmam.
Oğlum.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun.
Ulan Rüzgar yine mi sen, yine mi sen? Karakolun önünde ne işin var senin?
Asıl senin ne işin var oğlum burada? Niye geldin pis Arda? Bir de üzerine polis üniforması giymiş ya, şuna bak. <laughs>
Kıskanma oğlum, kıskanma. Ben şu an geleceğin polisiyim. Yakında bana Arda komiserim diyeceksin.
Asıl sen Rüzgar komiser diyeceksin Arda.
Göreceğiz oğlum, göreceğiz. Bakalım kim polis olacak.
Allah Allah ya, dışarıdan bir sesler geliyor. Acaba ne oluyor ya, bir çıkıp bakalım bakalım. Allah Allah ya, bunlar Rüzgar Arda değil mi? Ben mi yanlış görüyorum?
Aa, Kerem komiser çıktı, Kerem komiser.
Allah Allah ya, çocuklar burada ne işiniz var sizin? Ne yapıyorsunuz? Arda ayrıca sen neden böyle giyindin oğlum?
Kerem komiser benim niyetim ciddi, ben polis olmak istiyorum.
Aynen aynen, ben de polis olacağım Kerem komiser, lütfen beni de polis yap.
Demek polis olmak istiyorsunuz, onun için geldiniz. Tamam o zaman gelin benimle. Ama çocuklar polis olmak zordur, unutmayın bunu. Bu yüzden sizi polislik sınavına sokacağız. Evet çocuklar, polislik sınavına hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi sizin için bir parkur hazırladım. Bu engelleri geçmeye çalışacaksınız. Bu engelleri geçemezseniz polis olamazsınız.
Ben geçerim, ben geçerim Kerem komiser, merak etme.
Asıl ben geçerim ya, ben geçerim.
Tamam o zaman çocuklar, ilk kim başlamak istiyor?
En iyisi ilk ben başlayayım ya, nasıl geçildiğini göstereyim şu rüzgara.
Tamam Arda, hadi bakalım görelim seni.
Hadi ya, ben süper kahramanım, yapabilirim. Öncelikle şu engelleri geçelim hemen. Tamam der. Şimdi şuralara tırmanalım. Tırman tırman, tamam der. Gördünüz mü nasıl yapıyorum? <laughs>
Buraya kadar yapmakta ne var oğlum? Onu ben de yaparım. Hadi bakalım.
Aynen aynen, bundan sonrası zor gibi.
Merak etmeyin ya, geçeceğim buralarda, hop. Hadi bakalım şuraya da hopla bakalım, bu kadar. Vallahi buradan nasıl geçeceğim acaba?
Tamam ya tamam, burada bir trambolin var. Trambolini atladıktan sonra merdivenleri atlayacağım. Tamamdır, hadi atlayalım bakalım. Şöyle hop, tamamdır, tırmandık işte. İşte bu kadar. İşte şimdi de buradan hoplayacağız. Hadi bakalım, hop bu kadar.
Aferin Arda, aferin, gerçekten çok iyisin.
Harbiden ya, bu pis Arda nasıl geçiyor?
Allah Allah, burada lav tuğlası var. Ayaklarım yanabilir yani. Canım acıyacak biraz ama olsun. Of ya of, ayaklarım yandı. Ama olsun ya, bitirdim. <laughs> Gördünüz mü oğlum, bitirdim.
Harbiden ya, ne yalan söyleyeyim, gerçekten iyi geçti Arda.
Ulan ya artık benim de geçmem lazım, benim de.
Rüzgar hadi bakalım, sıra sende şimdi.
Evet ya, ben de geçeceğim, merak etmeyin. Hadi bakalım ya, ilk engelleri hop hop geçtik, tamamdır.
Bu bence hiç iyi geçemedi ya, kötü geçti.
Hadi be oradan, hadi be, kıskanma beni, geçtim işte, geçtim. Tamamdır, hadi şuraları da geçelim, geçtik işte, bu kadar. <laughs> Geçtim işte. Hadi devam edeyim, hop hop bu kadar. Tramboline geldi sıra şimdi, tramboline geldi. Şöyle hoplayalım ya, hoppala, tamamdır, bu kadar işte. <laughs> Şimdi tek sıra burada atlamak kaldı.
Of ya of, nasıl geçiyor bu, nasıl geçiyor?
Evet Rüzgar, hadi bakalım devam et, iyi gidiyorsun.
Bu kadar kiloyla buradan atlamak zor olacak. Ama atlamak zorundayım, atlamak zorunda. Atlayalım bakalım, hoppala, bu kadar işte. Ayaklarımız yanmaya hazır ol Rüzgar. Hadi bakalım geçelim. Ay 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 ay, yandım. <laughs> Yandım ama geçtim işte.
Aferin ya aferin, sen de geçtin gerçekten.
Ne olacak yani şimdi, ikimiz de polis mi olduk?
Aynen öyle görünüyor ya, ikiniz de geçtiniz. Herhalde artık ikiniz de polis oldunuz.
O zaman ben hemen Sima'yı tavlamaya gideyim. Rüzgar gelmeden tavlarım bile onu, polis oldum sonuçta. Simay beni bekle, geliyorum sana bebeğim. Evet Simay, bekle beni, geliyorum.